Ünlü fenomen çılgına döndü. Sokağa çıkan insanlara ateş püskürdü. Ünlü fenomen, sosyalmedya fenomeni Murat Övüç Instagram hesabından şu açıklama yaptı. Sizi cahil insanlar, sizi varoş kesim, sizi cahil geri zekalılar. Biz sizler yüzünden evde oturuyoruz. Sizin gibi cahiller yüzünden evde oturuyoruz. O balıklar sizin nokta noktanıza girsin. Evinizde oturun diye açıklama yaptı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.